Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber. En romantik, en özel, en çok seveceğiniz paylaşımlarından yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın, hoşça kalın.